Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz birlikte şehir bulma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün şimdi başlayalım. Hakkari şehrin haritada bulun diyor. Biliyorum bu sorun burada. Bakın. Sakarya şehrin haritada bulun diyor. Yok. He tamam bulduk. Afyon şehri. Şuralarda bir yerlerde. Oo tek attım. Orada şehrin haritada bulun. Orada şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Tamam buldum. Bingöl şehrin haritası. O da şuralarda falan. Evet arkadaşlar Bingöl Bitlis şehrin haritada bulun. Bitlis de oralarda falan. Bitlis nerede? Buralarda bir yerlerdeydi Bitlis. He tamam bulduk. İçel şehrin adı. İçel Mersin yer burası. Van şehrin adı bulun. Birazcık coğrafya öğrendim ben de. Ben haritayı ezbere biliyorum. Van da burada. Düzce şuralarda bir yerlerde. Birazcık coğrafyanın geliştirin. Düzce. Aa, Antep biliyorum. Şurada. Arkadaşlar pardon reklam çıktı. İnternet kapatıp oynayacağım. Çıkıyor. Reklamdan da nefret ediyorum ya.
Çocuklar siz nereden aldınız bu arabayı ya?
Arkadaşından almıştı bir yerden.
Letgo'nun Oto Plus'ından niye almadınız?
Arkadaşlar kapanmıyor.
TSE onaylı ekspertiz.
Plaka olsun. 22. O tek attım. 74. O bildim. 44'ü biliyorum Malatya ora. 70 mi? Aksaray galiba. Yok. Kırıkkale miymiş? Evet 45. Amasya olabilir. Oo. 17 Çanakkale. 57 Sinop. Ya. 67 Afyon yok. Samsun yok. Çanakkale. Ay dur Çanakkale 17 idi ya. Zonguldak. 6 Ankara. 8 Artvin. Yeni bak. Burdur yok. Erzincan. He. 31 Hatay. 33 nereydi lan? Hey içeride ora. Yani Mersin. 45 Karaman yok. Yalova. Manisa he. 74 Düzce olabilir yok. Balıkesir yok. Bartın'mış. 38 Kayseri. 15 Nevşehir galiba yok. Bursa. Ay Bursa 16 idi. Bursa 16 idi pardon. 35 İzmir'in arkadaşlar. Diyarbakır yok. Kırşehir yok. Elazığ 23. 68 Amasya değil. Ay dur, Ankara 6'ydı. Aksaray. Gel. Şehir bilmece olsun. Haritanın üzerine gösteren ilimiz. Bu da soru mu? Sakarya tabii ki. Soru mu? Tabii ki de Karaman. Yozgat. Isparta. Orada Isparta. Orası Gümüşhane. Ne Aksaray. Nerede? Kırşehir. İstanbul ora. Oo, tek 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 yapıyorum ha. Kastamonu. Ay dur pardon. Sinop ora arkadaşlar. Geri diyeyim. Şeye bulanmadı. Batman şehrinin haritasını buldum. Sadece Batman. O tek tek yaptım. Uşak. Hadi Uşak o kadar büyük değildi. Ha. Uşak buralarda bir yerlerdeydi. Tamam şimdi Ordu. Arkadaşlar Ordu'yu arıyorum. Buldum. Arkadaşlar şimdi Yozgat'ı tek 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 yaptım. Osmaniye şura. Yok. Dur dur. Heh tamam oraydı. Orası Şanlıurfa'ydı. Diyarbakır. Nerede falan. He tamam buldum. Zonguldak. Şuralardan. He tamam buldum. Trabzon. Trabzon üstlerde. He tamam. Bolu şuralarda falan. Bolu şuralarda falandı. He tamam. Kastamonu da şuralarda falan. Kastamonu. Kastamonu sen buralardasın biliyorum. Lan Kastamonu. Kastamonu'yu. Nerede lan bu? Dur. Sinop'a çok yakın. He şükür.
Yine şey bilmece olsun şey. Harita üzerine gösterelim. Tabii ki de Yalova. Direkt söylüyorum Siirt ora. Ora tabii ki de he Ağrı. Ay dur Erzurum pardon. Erzincan. Burası nereydi? He Rize ora. Da soru mu? Tabii ki de Karabük. Bartın. Kolay. Konya. Orası Sivas. O tek atıyorum ha. Hatay. En aşağı Hatay. Yeni köy. Kastamonu. Ay dur pardon. Sinop en yüksek noktamız. O ne? He Bilecik Bilecik. Antep. Gaziantep, Antep, Ağrı. Niğde. Erzincan. Biraz da gaza geliyorum yanlış yapmadım. Zaten onu sordum ya Hatay diye. Muş. İçel yani Mersin. Diyarbakır. Şehir bulmacı olsun. Şırnak şehrin haritada bulun. Şurada hemen. Hakkari'nin yanında. Edirne hemen şurası göstereyim. Iğdır şuralarda bir yerlerdeydi. Iğdır şuralarda bir yerlerde olması gerekiyordu. He tamam. Şanlıurfa hemen şura. Bolu hemen şura. Yok. Buraya yakın ama. He tamam buldum. Erzincan da şuralarda. Şuralarda falan. He tamam. Erzurum Erzincan'a yakın. Erzurum biraz daha yüksek galiba. Aynen. Giresun şuralarda falan. Tamam bulduk. Artvin. Sorun mu bu? Bura işte. Ankara hemen ortada. Orta şura. Yok. Tamamdır bulduk. Yeni quizleyeyim. Uşak şehrini haritada bulun. Şuralarda falan. Şuralarda falan da arkadaşlar. Bulduk. Ardahan şura hemen. Tokat biraz ortalarda. Bulduk. Iğdır. Şuralarda. Dur aşağıda olması gerekiyordu.
Sen mi varsın Süleyman mı?
Şuralarda falan olması gerekiyordu arkadaşlar.
Oradaki havluları versene bana ya. Havlular.
Buralarda falan olması gerekiyordu arkadaşlar. Allah Allah. He tamam. Tunceli.
Akşam mı geleyim?
Tamam Tunceli'ydi. Ankara ortada.
Bir tane mi?
Urfa şura. Erzurum. Arkadaşlar Artvin şuradaydı. Amasya şurada falan. Belki he tamam buldum. Neyse bu da sonuncusu olsun. Diyarbakır şura. Düzce şura. Yok. He, tamam. Amasya sordum. Sormuştun yani zaten Amasya'yı.
Sen niye
Dur. Amasya bir hadi ya. Neyse. Vazgeçtim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay. Ay dur dur. Ekran ekran.